bize haber veriyor. Buyuruyor ki Musa'nın ve İbrahim'in sayfelerinde böyle yazmıştır. Leyse lil insan illa ma sa'a. İnsan için yok. Sadece ne var? Sa'yu gayreti var. Sadece yaptığı var. Sadece yaptığı var. Şimdi buna göre mesela kendi yerine birisi hacca gittiği zaman kendisi parasını verse, birini hacca gönderse, kendi yaşlı yapamıyor mesela. Bu durumda caiz olmaz mı? Olur ama kendi gayret etmedi, kendi hac yapmadı. Fakat caiz görülmüştür. Çünkü artık kendisi yapacak durumda değildir. Bu Allah'ın rahmetidir. Kendi sa'yu gayretinden dolayı sevap alması adalettir. Kendi yapmıştır ve Allah da ona sevabını vermiştir. Ama bir başkasının yapmasından dolayı elde edilen sevabın ölüye bağışlanmasına gelince o adalet değil, lütuftur. Evet, Allah Azze ve Celle merhamet sahibidir. O yüzden bu kişi kendi bizzat bedeniyle yapmış olmasa da Allah kerim olduğundan, latif olduğundan başkasının yaptığını ona bağışlamasına müsaade ediyor. Sevabının ona bağışlanmasına müsaade ediyor. Nasıl ki bir insan bir yerde çalışır, kazancını bir başkasına bağışlayabilir. Patrona der ki bana vereceğiniz parayı filan hesaba aktarır mısınız? Benim hesabıma yatırmayın, filan hesaba yatırın. Bu nasıl ki doğruysa ve normal bir işlemse, aynı şekilde insan kendi sevabını bir başkasına bağışlayabilir. Burada önemli olan o kimsenin o sevabı işlerken Allah rızası için işlemiş olması, o ameli yaparken Allah için yapmış olması ve bağışlayacağı kimsenin de Müslüman bir kimse olması, bu gibi şartlar var. Bu şartlar yerine geldiyse artık o kimse istediği sevabını istediği kimseye bağışlayabilir. Ama onun yerine ibadet yapmaya gelince biraz evvel anlattığım tafsilat var. Bedeni ibadetlerde caiz görülmemiştir. Malilerde ve bedeni ve mali ibadetlerde bu caiz görülmüştür. Leyse lil insani illa ma sa'a. İnsan için başka bir şey yok. Sadece gayreti var. Sadece gayreti var, yaptıkları var. Ama Allah Azze ve Celle başka bir ayette başka bir noktaya temas ediyor. Kullu nefsin bima kesebet rehine.
Her nefis kendi kazancına karşılık rehindir. Kazancına karşılık. Yani o rehinini kurtarabilmesi için kazanacak, sevap kazanacak ve rehinini yani kendini kurtaracak. Yani mesela birisinden borç aldınız, taksinizi ona rehin olarak verdiniz. Borcumu ödediğim zaman taksimi geri alırım dediniz. O taksi artık o kimsede rehindir. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki herkes kazancına karşılık rehindir. Kullu nefsin bime kesebet rehine. Her nefis kazancına karşılık rehindir. Yani kazanacak, kazanacak, kazanacak ve rehinini yani nefsini yani kendini kurtaracak. Yani başka türlü kurtulamaz. Bime kesebet kazancıyla kendini kurtarabilir. Kazancıyla. İlla eshab-el yemin. Ama buyuruyor ki eshab-ı yemin hariç. Onlar böyle değiller. Herkes kazancıyla kendini kurtarabilir. Sevabıyla, yaptıklarıyla bime kesebet. Kesbiyle, kendi kazancıyla kendini kurtarabilirken Eshab-ül yemin böyle değil buyuruyor. Eshab-ül yemin kendi kazancıyla kendini kurtarmıyor. Başkalarının yaptığıyla da kendini kurtarıyor. Kimdir bunlar? Leyse lil insani illa ma sa'a. İnsana yalnız kazancı vardı hani, ama burada başka bir nokta söyleniyor. Evet, bu genel kaide ama bunun istisnası var. Herkes kendi kazancına karşılık rehin. Kazancıyla kendini kurtarabilir, cehennemden kurtulabilir. Ama Eshab-ı Yemin öyle değil. Onlar kazancıyla kendini kurtarmıyor. Kendi yaptığıyla değil, başkalarının yaptığıyla da kendini kurtarıyor. Kimdir bu Eshab-ı Yemin? Amel defteri sağ tarafından verilenler. Bunlar iki kısım. Vakıa suresinin başında Allah Azze ve Celle Eshab-ı Yemin'i, cennetlikleri daha doğrusu iki kısım olarak bize anlatır. Eshab-ül meymene, ma eshab-ül meymene. Amel defteri sağ tarafından verilenler, onlar ne kadar mutlu ve bahtiyardırlar. Ve eshab-ül meş'eme, ma eshab-ül meş'eme. Amel defteri sol tarafından verilen bedbahtlar, onlar da ne kadar mutsuz ve bedbahtırlar. Dedikten sonra وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ, bir de öncülük yapanlar. Onlar da öncüdürler. Ulâikel mukarrebûn. Onlar Allah'a yaklaştırılmış olan kimselerdirler.
Onlar Allah'a yaklaştırılmış olan kimselerdirler. Fi cennetin naim. Naim cennetlerindedirler.